Bir erkeğin sessizliği düşündüğünden çok daha güçlü bir etki yaratır. Çünkü sessizlik çoğu zaman sözcüklerin anlatamadığı netliği ve kendine hakimiyeti temsil eder. Bir erkek tepkilerini hemen göstermediğinde, duygularını ölçülü ifade ettiğinde ve her durumda sakinliğini koruduğunda bu duruş karşı tarafta güçlü bir merak uyandırır. Kadınlar, kontrolü elinde tutan ve düşünerek hareket eden bir erkeğin gizemini fark ederler. Sessizlik, uzaklaşmak değil, içsel gücün dışarı yansımasıdır ve bu doğal bir çekim oluşturur. Sessizliğin etkisi, özellikle duygusal anlarda daha belirgin olur. Tartışmalar sırasında bağırmak ya da aşırı tepki vermek yerine sakin kalabilmek, karşı tarafa olgun bir karakter gösterir. Bu olgunluk hem saygı uyandırır hem de kadının davranışlarını yeniden düşünmesine sebep olur. Çünkü sessizliği tercih eden erkek kontrolü kaybetmez, aksine kontrolü ele alır. Bu denge, ilişkide sağlıklı bir iletişim kapısı açar. Sessizlik burada kaçış değil, bilinçli bir duruştur. Aynı zamanda bir erkeğin sessizliği onun kendine odaklanabildiğini de gösterir. Bir erkek kendi dünyasına sahip olduğunda, düşüncelerini toparladığında ve kendi alanını koruduğunda kadın bunun farkına varır. Çünkü özgüven sadece konuşmayla değil, doğru zamanda susabilmekle de anlaşılır. Kendine alan yaratabilen erkek, karşı tarafta hem merak hem de değer hissi uyandırır. Bu, kadınların erkeğin varlığını daha çok önemsemesine neden olur. Son olarak sessizlik her zaman bir boşluk değil, olgun bir mesajdır. Doğru zamanda kullanılan sessizlik hem erkeğin duygusal olgunluğunu hem de düşüncelerinin derinliğini yansıtır. Kadınlar, duygularını taşırmadan sakinlikle durabilen bir erkeği kolay kolay unutmaz. Çünkü bu duruş güvensizlik değil, karakter gücü anlamına gelir. Böyle bir erkek hem kendini hem ilişkiyi daha sağlıklı bir zeminde tutar. Sessizliğin etkisi işte bu yüzden güçlüdür. Çünkü sözlerden değil, duruştan beslenir. Sessizlik birçok erkeğin farkında olmadan kullandığı ama etkisini tam olarak bilmediği güçlü bir duruştur. Bir erkek her durumda konuşma ihtiyacı duymazsa bu karşı tarafta doğal bir merak oluşturur. Çünkü insanlar kolayca çözülemeyen ve duygularını sakince taşıyabilen kişileri her zaman daha dikkat çekici bulur. Sessizlik bir zayıflık değil, düşünerek hareket eden bir karakterin dışa vurumudur.
Bir erkeğin sessizliği sözlerden daha çok şey anlatabilir. Söyleyecek doğru şeyi aramak, gereksiz konuşmalardan uzak durmak ve tepki vermeden önce düşünmek karşı tarafta hem güven hem de saygı uyandırır. Bu ölçülülük erkeğin olgun bir yapıya sahip olduğunu gösterir. Kadınlar özellikle bu tür sakin ve ağırbaşlı duruşları daha etkileyici bulur çünkü bu davranış içsel bir dengeyi temsil eder. Sessizlik aynı zamanda duygusal kontrolün bir parçasıdır. Duygularına teslim olmak yerine onları yönetebilen erkek ilişkilerde çok daha sağlıklı bir figür haline gelir. Bu yönetim biçimi tartışma anlarında bile soğukkanlı kalmayı sağlar. Böyle bir duruş karşı tarafta "bu adam ne düşünüyor" merakını uyandırır ve bu merak doğal bir çekime dönüşür. Gizem, ilişkilerde çekimi güçlendiren en önemli unsurlardan biridir. Sessiz kalan bir erkek tamamen kapalı biri değildir. Sadece kendini doğru zamanda ve doğru şekilde anlatmayı seçer. Bu seçicilik karşı tarafın seni anlamak için daha fazla çaba göstermesine neden olur. Çaba ise ilişkide değeri artıran temel dinamiklerden biridir. Ne kadar kolay çözülmezsen o kadar dikkat çekersin. Erkekteki sessizlik karşı tarafa baskı kurmak için kullanılmamalıdır. Çünkü gerçek etki manipülasyonda değil, kişinin kendi iç huzurunda gizlidir. Sessizliğini bir güç oyunu olarak değil, karakterinin bir parçası olarak taşıdığında bu çok daha doğal ve etkili bir hale gelir. Böyle bir duruş ilişkide güvenli bir alan yaratır ve iletişimi daha dengeli bir noktaya taşır. Ayrıca sessizlik erkeğin özgüvenini de yansıtır. Çünkü özgüveni olan biri kendini ifade etmek için sürekli konuşma ihtiyacı duymaz. Varlığıyla, duruşuyla ve davranışlarıyla zaten bir mesaj verir. Bu mesaj çoğu zaman kelimelerin çok ötesindedir. Bir erkeğin sakinliği karşı tarafta "bu adam kendinden emin" algısını oluşturur. Sonuç olarak sessizlik bir erkeğin en etkileyici yanlarından biri olabilir. Doğru kullanıldığında hem gizem yaratır, hem çekimi artırır, hem de ilişkide güçlü bir denge sağlar. Sessizliğin asıl gücü dışarıdaki etkisinden değil, içeride taşıdığın sağlamlıktan gelir. Bir erkek iç sesini yönetebildiğinde dışarıya yansıyan sessizlik çok daha etkileyici olur. Bu yüzden sessizlik görünmeyen ama en güçlü iletişim biçimlerinden biridir. Duygusal kontrol, bir erkeğin ilişkilerdeki en güçlü yönlerinden biridir. Çünkü duygularını yönetebilen erkek hem kendi iç dengesini kaybetmez hem de karşı tarafı gereksiz iniş çıkışlarla yormaz.
Kadınlar, duygusal olarak patlamayan, sakin kalabilen ve tepkilerini ölçülü veren erkeklere karşı doğal bir güven duyar. Bu güven, ilişkinin temelini oluşturan en önemli yapı taşlarından biridir. Bir erkek duygularına hakim olduğunda tartışmalarda paniklemek yerine düşünerek hareket eder. Bu durum karşı tarafın gözünde erkeği daha olgun ve çözüm odaklı biri haline getirir. Çünkü duygusal kontrol, olaylara anlık tepkiler yerine daha geniş bir perspektiften bakma becerisini doğurur. Bu beceri, ilişkide gereksiz kırılmaları önler ve iletişimi daha sağlıklı hale getirir. Duygusal kontrol, aynı zamanda erkeğin kendine duyduğu saygının bir göstergesidir. Duygularını taşırmadan yönetebilen bir erkek, kendini tanıyan ve kendi sınırlarını bilen biridir. Bu farkındalık, bir ilişkiyi sürdürürken hem bağımsız kalmayı hem de dengeli olmayı sağlar. Bu da karşı tarafta "bu adam kendi merkezinde durabiliyor" hissi yaratır. Bu his de doğal bir çekim oluşturur. Kontrollü duruş, duygularını bastırmak değildir. Duygularını doğru anda ve doğru şekilde ifade etme yeteneğidir. Bir erkek ne hissettiğini açıkça söyleyebildiğinde bu cesur bir iletişim biçimidir. Sakinliğiyle birleştiğinde karşı tarafta büyük bir güven yaratır. Bu güven, ilişkinin ilerlemesinde en çok ihtiyaç duyulan duygusal zemindir ve iki taraf için de yararlıdır. Duygusal kontrolü yüksek olan erkekler, karşı tarafın davranışlarına göre duygusal savrulmalar yaşamaz. Çünkü kendi değerini dış etkilerle ölçmez. Bu durum, ilişkideki psikolojik bağımlılığı azaltır ve sağlıklı bir mesafe oluşturur. Kadınlar böyle bir duruşu hem güçlü hem de etkileyici bulur. Çünkü gücün kökeni dışarıdaki değil, içerideki dengededir. Bir erkek duygusal olarak dengeli olduğunda ilişkideki küçük sorunları büyütmez ve ani çıkışlarla ortamı gerginleştirmez. Tam aksine sakin tavrıyla karşı tarafında daha sağduyulu yaklaşmasına yardımcı olur. Bu karşılıklı denge ilişkinin yapısını güçlendirir. Böylelikle tartışmalar çatışmaya değil, iletişime dönüşür. Sonuç olarak duygusal kontrol, erkeğin yalnızca ilişkilerde değil, hayatın her alanında daha güçlü görünmesini sağlar. Çünkü bu kontrol, olgunluğun, özgüvenin ve bilinçli duruşun bir yansımasıdır. Kadınların gözünde bu özellik bir erkeği daha güvenilir, daha çekici ve daha değerli kılar. Duygusal kontrol hem içsel bir güç hem de ilişkisel bir ustalıktır ve erkeği her ortamda farklı bir noktaya taşır. Sakin duruş, bir erkeğin dışarıya verdiği en güçlü sinyallerden biridir. Çünkü sakinlik, kontrolü elinde tutan bir zihnin işaretidir.
Aceleyle konuşmayan, öfkeye kapılmayan, ani tepkiler vermeyen bir erkek karşı tarafta güçlü bir güven duygusu oluşturur. Kadınlar bu duruşu hem olgunluk hem de kararlılık göstergesi olarak algılar. Sakinliğin verdiği bu güven, iletişimin daha sağlıklı kurulmasını sağlar. Sakin duran erkek, karşı tarafa kendini ispat etmeye çalışmaz. Onun davranışları zaten kendi değerinin kanıtıdır. Böyle bir duruş, karşı tarafın gözünde erkeği daha dikkat çekici yapar. Çünkü sürekli konuşarak değil, varlığıyla etki eden bir kişilik her zaman merak uyandırır. Sessizlikle birleşen sakin duruş, ilişkideki enerjiyi bambaşka bir seviyeye taşır. Bu enerji baskı içermez, tamamen içsel güçten doğar. Sakinlik özellikle zor anlarda kendini belli eder. Tartışma ya da gerilim anlarında yüksek sesle tepki vermek kolaydır. Zor olan kontrolü elinde tutmaktır. Bu kontrol, kadının gözünde erkeği daha olgun ve düşünceli biri haline getirir. Çünkü sakin kalan erkek duygularını değil düşüncesini öne çıkarır. Bu da iletişimi derinleştirir ve gereksiz kırgınlıkları engeller. Aynı zamanda sakin duruş duygusal zekanın bir parçasıdır. Bir erkek karşısındakinin tepkilerini anlar, ona göre ölçülü davranır ve iletişimi krizden çıkarmaya çalışırsa bu, olgun bir karaktere işarettir. Kadınlar bu olgunluğu fark ettiğinde kendilerini daha güvende hissederler. Çünkü sakinlik, karşı tarafın duygu dünyasına da denge katan güçlü bir etkidir. Böyle bir ilişki daha sağlıklı bir yapıya kavuşur. Sakin duruş, erkeğin hayatındaki diğer alanlara da yansır. İş yaşamında, sosyal çevrede, aile içinde. Sessizliğini ve kontrolünü koruyabilen erkek, her ortamda dikkati üzerine çeker insanlar, panik yapmayan ve düşünerek hareket eden birine doğal olarak saygı duyar. Bu saygı, ilişkide de kendini gösterir ve karşı taraf erkeğin bu duruşuna daha fazla değer verir. Sakinlik bir yönüyle de çekiciliği artıran psikolojik bir etkidir. Çünkü insan zihni tahmin edilebilir ama tam olarak çözülmeyen kişilere ilgi duyar. Sakin duran erkek hem anlaşılırdır hem de gizemlidir. Bu ikili etki kadının zihninde güçlü bir çekim oluşturur. Sakinliğin ardındaki bu derinlik ilişkide merakı, ilgiyi ve bağ kurma isteğini artırır. Sonuç olarak sakin duruş, bir erkeğin sessizliğini güçlendiren ve çekimini artıran en önemli özelliklerden biridir. Sakin kalan erkek hem kendi iç dünyasını korur hem de karşı tarafa daha etkileyici bir enerji yansıtır.
Kadınlar bu enerjiyi fark eder ve saygıyla karşılar. Çünkü gerçek güç yüksek sesle değil, kontrolün sağladığı sessiz güvenle ortaya çıkar. Bu yüzden sakin duruş, ilişkilerde güçlü bir iz bırakır. Bir erkeğin kendi alanına sahip olması, ilişkilerde sessiz bir güç oluşturur. Çünkü alanı olan erkek kimliğini yalnızca ilişki üzerinden tanımlamaz. Kendi hayat düzenini, hedeflerini ve alışkanlıklarını korur. Bu bağımsızlık kadının gözünde erkeği daha güçlü bir konuma taşır. İnsanlar genellikle kendi dünyası olan kişilere ilgi duyar. Çünkü bu yapı hem özgüveni hem de olgunluğu yansıtır. Alan sahibi olmak, uzaklaşmak değil, kişinin kendine saygı duymasıdır. Mesafe yönetimi ise ilişkinin sağlıklı kalmasını sağlayan önemli bir dengedir. Bir erkek tamamen içine kapanmaz ama kendini her an ulaşılabilir de yapmaz. Bu denge karşı tarafın seni kaybetme korkusuyla değil, sana duyduğu değerle hareket etmesini sağlar. Çünkü her şeyin fazlası sıradanlaşır. Mesafe, ilgisizlik değil, ilişkinin nefes almasını sağlayan doğal bir ritimdir. Bu ritim ilişkide hem merak hem de saygıyı canlı tutar. Erkekte doğru mesafe iletişimdeki ağırbaşlılıkla kendini gösterir. Bir erkek sürekli mesaj atan, sürekli açıklama yapan ya da sürekli kendini ifade etmeye çalışan biri olduğunda karşı taraf zamanla bu ilgiyi hafife almaya başlar. Oysa kontrollü yaklaşım hem erkeğin içsel dengesini korur hem de kadına daha çok düşünme alanı bırakır. Bu düşünme alanı ilişkide çekimi artırır. Çünkü insanlar her zaman kendilerine yer bırakan kişilere daha fazla bağlanırlar. Kendi alanına sahip olan erkek, duygusal açıdan da daha güçlü bir profil çizer. Çünkü hayatı yalnızca ilişkiye bağlı değildir. Hedefleri, sorumlulukları ve kişisel uğraşları olan bir erkek, ilişkiye daha sağlam bir enerjiyi beraberinde getirir. Bu da kadının gözünde erkeği daha güvenilir ve değerli kılar. Bir erkeğin kendi yolunda ilerlemesi, kadına bu adamın bir vizyonu var duygusunu hissettirir. Bu duygu çekimin en derin kaynaklarından biridir. Alan ve mesafe ilişkide bağımlılığı değil bağlılığı güçlendirir. Çünkü erkek kendi alanını koruduğunda ilişkideki duygusal yükleme tek tarafa kalmaz kadın. Kendi çabasıyla ilişkiye katkı sağlamak ister. Bu durum ilişkiyi daha dengeli ve daha heyecanlı hale getirir. Mesafe doğru kurulduğunda hem duygusal güvenlik artar hem de çekim doğal bir şekilde devam eder.
Bir erkeğin alanı ilişkideki saygıyı da artırır. Çünkü kadın o erkeğin yalnızca bir ilişkiyle tanımlanmadığını, kendi hayatına sahip çıktığını ve güçlü bir duruş sergilediğini görür. Bu farkındalık ilişkide değer duygusunu yükseltir. Karşı taraf seni kaybetmekten korkarak değil, senin kim olduğunu takdir ederek ilişkiye sarılır. Bu sarılış daha olgun ve daha huzurlu bir bağ ortaya çıkarır. Sonuç olarak alan ve mesafe yönetimi sessizliğin etkisini güçlendiren temel bir ilkedir. Kendi hayatını yöneten, mesafesini bilinçli kuran ve bağımsız duruşunu koruyan erkek, karşı tarafta derin bir çekim yaratır. Bu çekim baskıyla değil, erkeğin kendine duyduğu saygıyla oluşur. Doğru mesafe, ilişkideki enerjiyi daha değerli, daha dengeli ve daha güçlü bir noktaya taşır. Az konuşan erkek, söylediklerinin değerini arttıran erkektir. Çünkü bir insan ne kadar az ve öz konuşursa, kelimeleri o kadar dikkat çekici hale gelir. Gereksiz açıklamalar yapmayan, kendini sürekli ifade etme ihtiyacı duymayan erkek, karşı tarafta doğal bir merak uyandırır. Bu merak, erkeğin karakterine bilinçsizce daha fazla dikkat edilmesine yol açar. Böylece az konuşmak, iletişimde güçlü bir araç haline gelir. Az konuşmak, iletişimsizlik anlamına gelmez. Bilakis etkili iletişimin merkezinde duran bir özellik olabilir. Bir erkek konuştuğunda gerçekten bir şey katıyorsa, kelimeleri karşı tarafta derin bir iz bırakır. Kadınlar boş konuşan değil, gerektiğinde net konuşan erkeği daha olgun ve daha güvenilir bulur. Bu netlik, karşı tarafın erkeği ciddiye almasını sağlar. Çünkü söylemesi gerekeni doğru zamanda söylemek, kontrolün en sessiz halidir. Az konuşmak, aynı zamanda iyi bir dinleyici olmanın da temelidir. Konuşmaktan çok dinleyen erkek, karşı tarafın gerçekten anlaşılmış hissetmesini sağlar. Bu his, ilişkide samimiyeti ve güveni güçlendirir. Kadınlar, kendilerini anlamaya çalışan ve söylediklerine önem veren erkekleri her zaman daha değerli görür. Bu da az konuşan erkeğin varlığını daha etkileyici kılar. Çünkü sözlerinden çok davranışlarıyla güven verir. Daha az konuşmak, duyguların yönetiminde de önemli bir rol oynar. Özellikle gergin anlarda çok konuşmak, çoğu zaman yanlış anlaşılmalara veya gereksiz tartışmalara yol açar. Oysa sakin kalıp doğru kelimeleri doğru anda kullanmak hem ortamdaki gerginliği azaltır hem de karşı tarafta saygı uyandırır. Böyle bir duruş, erkek için olgunluğun ve kontrolün görünür halidir.
Bu görünürlük ilişkideki enerjiyi sağlamlaştırır. Az konuşan erkek kendini saklayan değil, kendini doğru zamanda gösteren erkektir. Bu seçicilik kadının gözünde erkeği daha gizemli ve daha dikkat çekici bir noktaya taşır. Çünkü açıklamaları kısıtlı olan biri doğal olarak daha çok merak edilir. Merak ise duygusal bağlılığı güçlendiren en önemli psikolojik unsurlardan biridir. Bu yüzden az konuşmak, çekimin kalıcı hale gelmesini sağlayan gizli bir etkidir. Ayrıca az konuşmak erkeğin özgüvenini de yansıtır. Kendini ifade etmek için sürekli kelimelere ihtiyaç duymamak içsel güveni dışa taşır. Sessiz özgüven, yüksek sese ihtiyaç duymaz. Varlığıyla zaten kendini belli eder. Kadınlar bu duruşu fark eder ve erkeğin kendinden emin olduğunu hisseder. Bu his, ilişkideki çekimi artıran güçlü bir faktördür. Çünkü özgüven her tür iletişimin temelinde yer alır. Sonuç olarak az konuşup çok etki bırakmak, sessizliğin ve kontrolün en güçlü birleşimidir. Bir erkek gerektiğinde konuşuyor, gerektiğinde susuyorsa, bu duruş hem olgunluk hem de karakter gücü anlamına gelir. Az konuşmak iletişimi zayıflatmaz, tam tersine daha derin ve anlamlı hale getirir. Kadınların üzerinde bıraktığı etki ise nettir. Saygı, merak, çekim ve güven. Bu nedenle az konuşmak, güçlü erkek psikolojisinin temel taşlarından biridir. Sessizlik bir erkeğin en doğal ama en güçlü çekim kaynaklarından biridir. Çünkü sessizlik, kişinin kendinden emin olduğunu ve dış onaylara ihtiyaç duymadan hareket edebildiğini gösterir. Böyle bir duruş, karşı tarafın zihninde güçlü bir merak uyandırır. Merak ise her ilişki dinamiğinde çekimin temel taşlarından biridir. Bir erkek sessizliği doğru şekilde taşıyorsa, varlığı bile etkileyici bir mesaj haline gelir. Sessizlik, ilişkideki duygusal yoğunluğu kontrol etmenin bir yoludur. Bir kadın erkeğin tepkilerini hemen çözemediğinde veya onun hemen açılmadığını gördüğünde bu durum doğal bir şekilde ilgiyi artırır. Çünkü insan zihni net olmayan ama güven veren davranışları takip etme eğilimindedir. Sessizliğin bu kontrollü hali, kadının erkeğe daha çok odaklanmasına ve onu daha dikkatli okumaya çalışmasına sebep olur. Böylece erkeğin değeri zihinde kendiliğinden yükselir. Sessizlik aynı zamanda bir erkeğin iç dünyasının zenginliğine işaret eder. Bir erkek kendi düşünceleriyle barışık, kendi zihinsel alanında derinleşebilen biri olduğunda bu durum karşı tarafta kendiliğinden bir saygı oluşturur. Çünkü kendiyle vakit geçirebilen, kendi içinde üretken olabilen erkek dışarıda da olgun ve sağlam bir duruş sergiler.
Kadınlar bu içsel derinliği sezdiğinde erkeği daha özel ve farklı görmeye başlar. Sessizliğin çekim gücünün artmasının bir diğer nedeni erkeğin duygularını abartılı bir şekilde dışa vurmayışıdır. Bu ölçülü hal, karşı tarafın duygu geçişlerini dengeleyen güçlü bir etkidir. Özellikle yoğun hislerin yaşandığı dönemlerde bir erkeğin sessiz ve sakin kalabilmesi kadında "bu adam ne kadar kontrollü" düşüncesini doğurur. Bu kontrol, romantik ilişkilerde güven faktörünü belirgin şekilde güçlendirir. Sessizlik, bir erkeğin kendi hayatına ve hedeflerine odaklanabildiğinin de göstergesidir. Kendi düzenine sahip olan, sürekli açıklama yapma gereği duymayan ve enerjisini doğru alanlara yönlendiren erkek doğal olarak daha çekici algılanır. Çünkü böyle bir duruş bağımsızlığı ve özgüveni yansıtır. Kadınlar bağımsız duran ama bağ kurmayı bilen erkeği hem güçlü hem de etkileyici bulur. Sessizlik, bu bağımsızlığın dışarı yansıyan en belirgin halidir. Bir erkeğin sessizliği aynı zamanda iletişimin kalitesini artırır. Çok fazla konuşmak çoğu zaman duygusal karmaşa yaratırken, az konuşup çok düşünen erkek ilişkideki iletişimi daha net hale getirir. Böyle bir iletişim tarzı, karşı tarafın erkeğin söylediği her kelimeyi daha dikkatli takip etmesine yol açar. Çünkü az ve öz konuşan erkek kelimelerine ağırlık katar. Bu ağırlık çekimin kalıcı olmasını sağlar. Sonuç olarak sessizlik, bir erkeğin karakter gücünü en etkili şekilde dışarı yansıtan unsurlardan biridir. Sessizliği doğru kullanan erkek hem gizemli, hem güvenilir, hem de derin bir duruş sergiler. Kadınlar bu duruşu fark ettiğinde erkeğin varlığı daha kalıcı bir çekim oluşturur. Çünkü sessizlik sadece bir davranış değil, aynı zamanda güçlü bir psikolojik etkidir. Gerçek etki yüksek seste değil, sessizce var olabilme gücünde saklıdır. Bu videoda bir erkeğin sessizliğinin ilişkilerde nasıl güçlü bir etki yarattığını tüm detaylarıyla ele aldık. Sessizlik, çekim, merak, olgunluk ve özgüvenin birleştiği derin bir duruştur. Eğer anlattıklarımız sende yeni bir farkındalık oluşturduysa, kendi sessiz gücünün farkına vardıysan bu içerik amacına ulaşmış demektir. Çünkü gerçek güç çok konuşmakta değil, doğru anda doğru şekilde durabilmekte yatar. Sessizliğin karakterinin görünmez bir imzası olsun. Şimdi sana bir soru. Bu bölümlerin hangisi seni en çok etkiledi? Sessizliğin hangi kısmı sende güçlü bir karşılık buldu? Yorumlarda bunu okumak isterim. Hatta daha da net bir etkileşim olsun. Düşünce akımı yaz ve yanına en çok hangi bölümün sende iz bıraktığını ekle.
Bakalım, sessizliğin hangi yönü izleyiciler üzerinde daha çok yankı bulacak? Yorumlarını görmek benim için önemli çünkü bir sonraki içerikleri bu geri dönüşlere göre şekillendireceğim. Eğer bu anlatılanlar hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü bu beğeni daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlarken aynı zamanda bu tarz içeriklerin devam etmesine destek olur. Abone olarak da Düşünce Akımı ailesine katılabilir. Yeni videolar geldiğinde ilk sen haberdar olabilirsin. Unutma, bu kanalda konuşmaktan çok düşünmeyi, bağırmaktan çok duruşu, ses yükseltmekten çok derinliği önemsiyoruz. Son olarak şunu hatırla. Sessizlik bir eksiklik değil, bir seçimdir. Doğru zamanda susabilmek, yanlış insanların gürültüsünden daha değerlidir. Sen sessiz kaldıkça sözlerin ağırlaşır, duruşun güçlenir, karakterin netleşir. Şimdi yorumlarda buluşalım. Düşünce Akımı yazmayı unutma. Bakalım kim gerçekten düşünerek izliyor, kim sadece dinleyip geçiyor. Sessizliğin gücü sende.